Merhaba arkadaşlar, herkese iyi haftalar. Ne kadar iyi haftalar desek de evet, zorlu bir hafta geçiriyoruz hepimiz, bunun farkındayım. Ama yine de bu zorlu süreçte yanınızda olmaya çalışacağız. Bu hafta yine analizlerle, piyasanın gündemiyle birlikte olacağız. Sizlere yorumlamaya çalışacağız. Evet, karşımda Mehmet. Hoş geldin Mehmetciğim.
Abi hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz tam harekete başladı. Merkez Bankası faiz indirecek, her şey güzel gidiyor derken yine sert satışlar geldi. BIST'te neler oluyor? Daha doğrusu ülkede neler oluyor?
Evet, şimdi ya bunlar artık konuşmaktan sıkıldık açıkçası ama mecbur.
Maalesef.
Yani işimiz bu. Yorumlamak zorundayız. Yorumlamak zorundayız, hem de buna göre sürekli kendimize strateji değişiklikleri, yeni hamleler vesaire yapmak zorundayız. Şimdi geçen hafta İstanbul İl Başkanı, C H P İstanbul İl Başkanlığı ile alakalı bir mahkeme kararı yayınlandı ve İl Başkanı görevden alınması yerine kayyum atanması. Bunun üzerine ortalık karıştı. Piyasa on bin, on bir bin altı yüz seviyelerinden zaten bir negatif uyumsuzluk oluşturmuştu. Hatta hafiften de bir uyarı yapmıştık. Hani buradan bir düzeltme süreci gelebilir diye. Daha sonrasında bu basit bir düzeltme süreci olacakken bir anda büyük bir düşüşe dönmeye başladı. Tabii hem sokak olayları hem C H P'nin bu noktadaki tavrı piyasayı germeye başladı. Hatta o kararın alındığı gün galiba Merkez Bankası bir beş milyar dolar para yaktı. Daha sonrasında il başkanının görevden alınması ve kayyum atanması süreci bu şekilde gelişince haliyle on beş Eylül'deki C H P'ye, C H P'nin son yapmış olduğu kongrenin iptal edilmesiyle alakalı ve C H P'ye kayyum atanmasıyla alakalı dava çok daha önemli hale geldi. Bir ay öncesine kadar hani muhtemelen bu dava ertelenir, çok bir şey çıkmaz deniliyorken bir anda İstanbul İl Başkanlığı'nın görevden alınması ve kayyum atanması gibi bir süreç olunca demek ki C H P'ye de kayyum atanacak algısı haliyle zirve yaptı. Bunun üzerine piyasa aslında asıl düşüşün sebebi il başkanı görevden alınması değil, pazartesi günü olacak C H P'nin kongresin iptaliyle alakalı mahkemenin vereceği cevap olacak, vereceği karar olacak. Şimdi piyasamız on bir bin altı yüzden yaklaşık on bin üç yüze kadar geldi. on bin üç yüzde kritik bir destek bölgemiz var. Şöyle baktığımız zaman on bin üç yüz bölgesi eğer pazartesi günü olumsuz bir gelişme olursa bunun altında da on bin seviyemiz var. on bin güçlü bir destek ama şimdi e, burada C H P'nin vereceği reaksiyon da önemli oluyor. Yani sadece kararın açıklanması değil, C H P bunun karşısında ne yapacak? Yine sokak olayları olacak mı? İnsanlar sokaklara inecek mi? Polisle karşı karşıya kalınacak mı? Yani o süreçleri uzatıyor. Hatta o geçenki seferde yine sosyal medyada işte bant daraltması falan yapıldı. İnsanlar iletişim kuramadı.
Yani bu on bin bölgesi bizim için kritik bir destek teknik açıdan borsa tarafında. Çünkü burası yıllık ortalamaya tekabül ediyor. Bakın iki bin yirmi dörtteki düşüş başladığı zaman o zaman da işte yine siyasi olaylar gerçekleşmişti. Diplomanın iptali vesaire süreci vardı. O zirveden sert düşmüştük ve yıllık ortalamadan bir reaksiyon vermişti. Daha sonra yıllık ortalamanın altına inince düşüş devam etti. Tekrar kafayı kaldırdık. Yukarı doğru gidiyorduk. İlk Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı geldi. Onun üzerine güçlü yükseliş yaparken bu sefer Ekrem İmamoğlu'nun hapse atılması e, süreci başladı. Bunun üzerine yıkıldık. O yıkılımdan önce yine yıllık ortalama güçlü destek olarak çalışmıştı. Sert düşüşten sonra dip çalışmasını yaparken de o yıllık ortalamayı geçemediğimizden dolayı bir türlü üst banda doğru gidemedik. Bu üst bandı kırdık. Yine Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle birlikte güçlü bir şekilde yukarı giderken yine siyasi gelişmeler, il başkanlığının görevden alınması, kayyum atama, tekrardan yıllık ortalamaya doğru iniyoruz. Yani burada gördüğümüz kadarıyla bu yıllık ortalama bizim için e, buranın nominal değeri gibi bir durum oluşmaya başladı. Ondan dolayı on bin seviyesi çok kritik. on bin seviyesinin altına sarkar mı? Tabii ki sarkabilir. Ama diyorum ya, pazartesi günü mahkemenin vereceği karar, karara karşı C H P'nin ve halkın reaksiyonu ne olacak? Kamunun reaksiyonu ne olacak? Bunlar bizim için çok çok kritik olacak. E, bir de C H P'nin e, Y S K'ya tekrardan genel kurul toplayıp e, olağanüstü seçim kararı alması kendi e, içinde. E, bunu da Y S K onayladı. Yani diyelim ki kayyum atandı. E, on gün sonra, on beş gün sonra C H P kendi içinde bir daha başkan seçimi yapacak. O zaman kayyum atanan kişi orada aday olabilecek mi? Ya da Y S K'nın bu kararına mahkemeler yine itiraz edecek mi? Orada da ayrı bir belirsizlik var. Yani velhasılı kelam Eylül ayını güzelim e, bu ayı yediler. Şimdi dün Merkez Bankası iki yüz elli puan faiz indirimini yaptı. Bu kadar olaya rağmen. Ama bundan hiçbir şekilde nemalanamadık. Yani normal şartlarda biz şimdi bastık gidiyorduk on iki bin, on üç bin lira doğru yolculuğumuz başlamıştı. Ama yine siyasi olaylar bize bir sekte vurdu. Ancak burada dikkat edilmesi gereken olay şu. Teknik olarak on bir bin beş yüz altı yüz bölgesinde bize veriler uyarı vermeye başladı. Hatta burada konuyu biraz uzatıyorum ama şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Bakın aslında yabancı oranlarına, yani piyasadaki yabancı oranlarına baktığımız zaman sekizinci ayın dokuzu, onu, on biri, on ikisi gibi yabancı oranı artık maksimum seviyeye geliyor. otuz yedilerden kırk üçlere, kırk dörtlere kadar neredeyse yabancı oranı yükselmeye başlıyor. Burada yeşille işaretlediğim bölge. Daha sonra sekizinci ayın ortasından sonra sekizinci ayın sonuna doğru kırk üçlerden kırklara düşüyor. dokuzuncu ayın başında da bu olaylarla birlikte otuz yedilere kadar gevşiyor.
Yani insider bilgi var mıdır? Onlar önceden bilgi alıyor da ona göre tedbir mi alıyor? Bunu bilemeyiz. Ama aslında veriler bir şeylerin olabileceğini öngörmeye başlıyor. Bunun üzerine bizler tedbirli oluyoruz. Tedbirli olurken ne olacağını bilmiyoruz ama diyoruz ki burada bir şeyler var. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ya. Hani biz kıvılcım gördüğümüz zaman eyvah lan burada bir ateş olabilir mi? Ya da bir duman gördüğümüz zaman bir ateş mi var acaba diye tedbirli oluyoruz. Çünkü burası Türkiye. Yani burada ufak şeylerden büyük olaylar çıkabiliyor. Ya da ufak bir düşüşün birileri önceden haber almış da bu düşüş böyle başlıyor. Ardından derinleşebilir gibi endişemiz oluyor. E, bu endişe genellikle de maalesef arkası doğru çıkıyor. Yani endişelerimizin arkası doğru çıkıyor. Bunun için yine aynı şekilde tedbirli olarak yolumuza devam edeceğiz. Yani piyasadaki potansiyeli yitirmiş değiliz ama sürekli zaman kaybediyoruz. Yani çünkü enflasyona karşı paramız zaten eriyor. Bir de böyle zaman kayıpları bizi ayrı bir zorluyor açıkçası.
Teşekkür ediyorum. Amerikan borsalarına geçeceğim. Ee, bu tarafta mini düşüşler yaşasak da büyük resimde yükselişin sürekli devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Amerika borsaları ne durumda?
Şimdi Amerika borsaları ile alakalı daha önce de söylediğimiz gibi burada ana faktör yine F E D. Şimdi Amerika'da iç siyasi durum gelişmelerde bir kriz olmadığından dolayı sadece işte Powell'a F E D, işte Trump şunu dedi, Powell bunu dedi, o öyle açıkladı, bu böyle açıkladı. Yok kongre üyesi görevden alındı, tekrar göreve verildi, itiraz etti, yeni üye atadı. Yani ufak tefek sürtüşmeler orada da var ama bizdeki gibi böyle siyasi gerilimler yok. Onun için orası daha istikrarlı gidiyor tabii ki. Grafiğe baktığımız zaman gayet güzel duruyor ve yukarıda altı bin yedi yüz bölgesi hedef olarak karşımıza çıkıyor. Küsuratları var tabii. Yani orada çizmiş olduğumuz trend üç aşağı beş yukarı devam ediyor. Ufak bir açı değişikliği var. Ama trend gayet güzel devam ediyor. Şimdilik bir problem yok. Ama şöyle de bir durum var. Yani bu Amerika piyasaları ne kadar etkiler bilmiyorum. Bütün küresel piyasalar etkileyebilecek bazı olaylar var. Nedir bu? Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmeler çok olumsuz devam ediyor. Hatta bugün Rusya'dan açıklama geldi. Ukrayna ile barış görüşmeleri rafa kalktı. Sonlandırıldı diye. Yine karşılıklı ciddi çatışmalar var. Yani bunun dışında Fransa'da mevcut başbakan güven oyu alamadı. Güven oyu alamayınca istifa etti. Hükümet düştü. Orada yeniden bir seçim olacak. Hatta halk el yükseltti. Cumhurbaşkanı yani Macron'un da istifasını istiyor. Aynı zamanda Fransa'da yine ciddi bir ekonomik kriz baş göstermeye başladı. Yani veriler çok olumsuz en azından. Yani halka sirayet etti mi bu süreç onu bilemiyoruz tabii. Bunun dışında İsrail boş durmuyor. Tuttu Katar'daki e, Hamas üyelerinin toplantı yaptığı bölgeyi vurdu. Yani Katar sonuçta Amerika'nın güdümünde bir ülke ve burada İsrail'in pervasızca Katar'a bile saldırı yapması Orta Doğu'da da biraz ortamı gerdi. Onun için hani şimdilik bu olaylar Amerika'yı çok etkilemiyor ama bu olaylar büyürse bütün küresel piyasalarda bir negatif etki yapabilir. Yani birazcık duruluyor, aa görüşmeler var falan, umutlanıyoruz ama tekrardan bir hafta sonra, iki hafta sonra başladığımız noktaya geri dönüyoruz maalesef. Ancak şimdilik baktığımız zaman teknik açıdan bir problem yok.
Kripto tarafında bu hafta güzel yükselişler gördük. Özellikle Bitcoin ve Ethereum öncülüğünde geldi bu yükselişler.
Evet.
E, bu tarafta bir rally süreci var aslında. Az küçük de olsa. Sen ne düşünüyorsun?
on yedi Eylül'de Fed'in e, toplantısı var. Şimdi Eylül'de bu toplantı yaklaştıkça Bitcoin de yavaş yavaş yukarı doğru gitmeye başladı. Ama burada toplantıdaki karar çok önemli tabii. E, diyelim ki Fed pas geçti. Bu sefer de ayak diredi. Nasıl olsa gideceğim. Trump'ın iyice canını sıkalım dediler. E, böyle bir durumda yukarıda işte yüz on yedi bin, yüz yirmi üç bin dirençleri var. Buraları görsek bile, yüz yirmi üç bini bile görsek buradan tekrardan çok sert bir satış yiyebiliriz. Onun için e, önümüzdeki hafta çok kritik olacak. Yani bu yukarı yükselişlerde faiz toplantısına kadar temkinli olmak lazım. Yani kar aldın kenara çekil, kar aldın kenara çekil noktasına devam etmek gerekiyor. Çünkü Twitter'da da paylaştığımız bir grafik vardı. E, haftalık periyotta Bitcoin'de ciddi bir negatif uyumsuzluk var. Bu bizim için önemli bir risk. E, şimdilik en azından o doksan binleri e, görmeden dönmüş olduk. Ama Fed'in ne yapacağı yine burada da çok çok önemli. Bitcoin dominansına baktığımız zaman düşmeye devam ediyor. Bu da pozitif aslında. Ve bu dominansa baktığımız zaman da elli dört nokta yetmiş yedi seviyesine kadar düşüş devam edebilir gibi gözüküyor. elli dört nokta yetmiş yedi seviyesinden sonra yukarı bir reaksiyon verirse ya Bitcoin sert yükselecek, altlar duracak. Ama şu anda o pek mümkün gözükmüyor. Sanki yani Bitcoin yükselince altlar daha fazla yükseliyor. Hala trend böyle. Ya da Bitcoin düşecek, sert düşecek, altcoin'ler daha da sert düşecek gibi bir durum da olabilir. O zaman bu önce elli dört nokta yetmiş yediye gelecek. Bu şekilde biraz devam edip ardından Bitcoin dominansı yukarı sert bir hareket yaparsa altlar bir daha yıkılabilir. Onun için bu dominansı da yakından yine takip ediyoruz. Hani yükselmedik nereye düşeceğiz diyebilirsiniz ama düşer yani. Kripto para piyasaları böyle.
Evet.
Ethereum'a baktığımız zaman da Ethereum dört bin iki yüz seviyelerinde çok güçlü tutundu. Hala güçlü duruşuna devam ediyor. Burada da negatif uyumsuzluk vardı aslında ama günlük periyotta. Ama bu negatif uyumsuzluk çok çalışmadı. Bu güzel. Çalışmadı diyebilmemiz için gerçi dört bin sekiz yüz elli beş bin bölgesini kırması lazım. Şimdilik ufak tepkiler yapıyor. Yine Fed kararı önemli olacak burada. Eğer dört bin sekiz yüz elli üzerinde tutunabilirse burası da beş bin altı yüze kadar yolculuğa devam edecek kısa vadede.
Oldu ki F E D'le alakalı bir karar negatif geldi. dört bin seviyesi kırılırsa burada da tekrar dramatik bir şekilde üç bin iki yüzlere kadar düşüş görebiliriz. Bu açıdan kripto para piyasasında işlem yapanlar on yedi Eylül'e çok dikkat edecek. on yedi Eylül'den önce hatta biraz işte pozisyonları realize edip belki yarı yarıya, belki üçte ikisini nakite dönüp bir bekle moduna geçmeleri gerekebilir. Dikkatli olsunlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi biraz önce de bahsettim. Dünya tam normale dönüyor derken savaşlar ve karışıklıklar geri döndü. Rusya ile Ukrayna arasındaki barış müzakereleri durdu.
Evet.
Fransa ve İngiltere'de karışıklıklar var. Amerika'da sosyal olaylar var karışıklık olarak. Ee, bu da haliyle altını etkiliyor. Altın salı günü yeni bir rekor kırarak üç bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyesini gördü. Gümüş de bir önceki A T H seviyesi olan elli dolara doğru emin adımlarla ilerliyor. Bu tarafta güncel görüntü nedir senin tarafında?
Altında hep şunu söyledim. Hani ben olsam bu buralardan almam. Ama mevcut elinde bulunanlar da tutsunlar. Çünkü hala dört bin dolara kadar işte üç bin sekiz yüz ve dört bin bölgesi hedef bölge. Şimdi burada güzel bir üçgen sıkışması vardı. Yaklaşık bir buçuk iki ay bu üçgen sıkışması devam etti. Ardından yukarı kırılınca da güçlü bir şekilde yükseldi. Grafikten de görüyorsunuz zaten. Şimdi bakın bu ortalamalara çok dikkat etmek lazım. Tabii altın yatırımcıları teknik analize çok ilgilenmezler. Hani borsa yatırımcısı teknik analizi iyi kötü biraz bilir ama altın yatırımcısı çok ilgilenmez. Bakın bu en altta olan yıllık ortalama. Şimdi bir fiyat yıllık ortalamadan ne kadar uzaklaşıyorsa artık o kadar riskli olmaya başlamıştır. Çünkü fiyat döner dolaşır bu yıllık ortalamayla birbirlerine temas ederler. Şimdi bu kısa vadede güçlü trendlerde aylık ortalamayla olur. Yani bu aylık ortalama dediğimiz bu haftalık periyot tabii. Majör yani bu söylediğim hemen olacak bir şey değil. Ee, bakın kırmızı olan da aylık ortalama burada. Daha önce e, iki bin yirmi dördün başlarında temas var. iki bin yirmi beşin başlarında temas var. iki bin yirmi beşin Eylül ayında yine temas var. Ardından kalk, kafayı kaldırıyor. Şimdi ancak her defasında bu beyaz bant olan, beyaz ortalama olan yıllık ortalamadan gitgide gitgide uzaklaşıyor. Şu anda mevcut fiyat ile haftalık periyottaki yıllık ortalamanın arasındaki makas yüzde otuzun üzerine çıktı. Daha önce yüzde otuz yüzde kırk seviyelerine geldiği zaman artık zirve yapmış ve düzeltme süreçlerine, hatta ciddi düşüşlere doğru dönmeye başlamış. Şimdi burada bir dört bin dolar gözüküyor. Ancak e, dikkat edilmesi gereken unsur haftalık periyottaki yıllık ortalamayla fiyat arasındaki makasın çok açılmış olması. Bunun için sürekli aslında şunu söylüyorum. Yani evet, gündem sürekli sıcak, savaşlar oluyor, Fed'in faiz indirimi süreci vesaire, bunlar hep altına yarıyor. Ama altın yeteri kadar fiyatlamış olabilir bir şeyleri. Yani yarın bir gün olumsuzluklar devam etse bile altın yükselmeyebilir.
Bu çok gördüğümüz bir olaydır çünkü. Hani bunu altın yatırımcısı dikkat etsin. Altını satayım da şunu alayım, altını satayım da bunu alayım diye düşünenler sadece olayları takip ederse yanılabilirler. İhtiyaç olan bence ihtiyacını halletmesi lazım. Yine söylüyorum, buradan bir dört bin dolar gözüküyor. dört bin doların üstü tabii ki çok büyük olaylar olursa olabilir. Ama makas iyice açılmış durumda. Bu noktada altın yatırımcısı biraz dikkatli olması lazım. Artık o bölgeye geldik. Yani şurada dört yüz dolarlık bir marj kaldı bizim hedefimize. Tabii ki bizim hedefimiz dört bin dolar diye burada duracak diye bir şey yok. Buradan bir boy daha artar, devam eder beş bin, beş bin beş yüz dolarlara. Ama şu anda bu görüntü, volatilite genellikle dalga arttıkça artar artar ama sonrasında çok sert düşüşler gelir. Şimdi iki bin yirmi dörtten itibaren yükselişe baktığınız zaman her bu aylık ortalamaya temas ettikten sonra daha güçlü yükseliyor. Her defasında daha güçlü yükseliyor. Burada genellikle bir, iki, üç, dördüncü dalga olur. dördüncü dalgadan sonra çok risklidir. Şimdi baktığımız zaman da iki bin yirmi dörtten itibaren bakarsak ki burada öncesi var, iki bin yirmi birden geliyor. Burada bile birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalgaya gidiyoruz gibi gözüküyor. Ama öncesinde de dalga var. Yani burada bu dalga sayısına dikkat ederek yapmadım. Ancak yıllık ortalamadan çok açıldık. Burada dikkatli olmak lazım. Gümüşe baktığımız zaman e, gümüşte de yine o çanak grafiği devam ediyor. kırk doların üstüne çıkarsak kırk dört dolar hedef olur demiştik. Oraya da az kaldı. kırk dört aşılırsa zaten elli dolara doğru devam edecek. E, gümüş de aynı şekilde devam ediyor. Yani burada elli dolar yine kritik bölge. Çünkü yeni zirve yaptığı zaman, yeni tepe yaptığı zaman orada ciddi düzeltmeler olabiliyor genellikle. Altında da e, dediğimiz gibi dört bin dolar kritik bölge gözüküyor. İkisi de o bölgelere aynı dönemde gelirse zaten e, bilin ki burada ciddi bir düzeltme olacak. Yani e, ona da dikkat etmek gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Tekfen şirketini sormak istiyorum. Şirket ile alakalı olumsuz haber akışı geliyor ve iki gündür de sert satışlar görüyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Tekfen bu yılın başında Tekfen'le alakalı bazı gelişmeler olmuştu. İki tane firma Tekfen'de ortaklık noktasında hamle yaptı. Birisi Can Holding, birisi de A R Y grubu. A R Y Holding miydi? Yıldırımlar Holding miydi? Tam hatırlamıyorum şimdi ismini. Şimdi önce Can Holding tarafından alımlar geldi. Kendi firmaları üzerinden, hatta bir gayrimenkul firmaları vardı oradan. Daha sonra Can Holding doğrudan kendisi pay aldı. Açıkçası o dönemde hani Tekfen herhalde Can Holding alacak diye düşünüyorduk. Sonra bir anda A R Y gruptan pay alımları geldi. Hatta A R Y grup Can Holding'den daha fazla pay aldı Tekfen'de. Can Holding'de işte Habertürk, Bloomberg gibi, Show T V gibi medya tarafında ağırlığı olan, aynı zamanda Doğa Koleji, Bilgi Üniversitesi gibi eğitim kurumlarında sahibi olan bir firma.
Show. Evet.
Şimdi Tekfen şirketi o dönemde tabii altmış liralarda bu gelişmelerle birlikte ciddi bir yükseliş yaparak yüz altmış liraya kadar yükselmişti.
Genellikle fiyatlamalar şöyle olur. Sonuçta Tekfen'deki bu yükselişin sebebi bir ihale almış değil ya da bir arazi satmış değil ya da bilançolar müthiş geldi de ondan dolayı bu yükseliş oldu değil. Bu sadece bir şirket tarafından yeni ortaklar oluşuyor. Yeni para girişi olacak buraya. Ondan dolayı ki o dönemde de Tekfen şirketinin hisse senetlerinin Can Holding tarafına satış fiyatları yaklaşık seksen dört seksen beş fiyatlarıydı. Bundan dolayı da hisse yüz altmışa kadar yükseldi. Şimdi tekrar geldiğimiz seviye zaten seksenli fiyatlar. Şimdi soruşturma açıldı ve Can Holding'in T M S F tarafından hisse senetlerine el konulduğu söylendi. Bu tabii bunlar olumsuz bir fiyatlamaya sebebiyet verdi. Bu noktada yatırımcı sıkıntıda. Ancak e, yatırımcının sıkıntıya girdiği yer iki günlük düşüş. Ondan önceki düşüş zaten e, gereğinden fazla prim yapmasından kaynaklanıyor. Genellikle bu tip hisselerde şöyle olur. Bir kere Can Holding'in e, hisseleri de muhtemelen T M S F'ye devredilecek. Yarın bir gün bu A R Y grubu zaten Tekfen'in tamamını satın almak istiyordu. Muhtemelen Can Holding hisselerini satın almak isteyecek. Buradan A R Y gruba geçecek paylar ve A R Y grup e, Tekfen şirketini tamamen sahibi olabilir. Ya da Tekfen'in eski yönetimiyle ortaklı bir şekilde yönetebilir. Yani sular tekrar durulur burada. Buradaki bilinmezlik mesela bir Anadolu Efes'teki bilinmezlik gibi değil. Daha net aslında. Yani ortaklardan birisiyle alakalı bir soruşturma var. Bu ortak zaten yeni ortak. Tekfen şirketiyle alakalı ilintili bir durum ortaya çıkmaz. Onun için e, şirkete bir şey olmaz. Ama fiyatlama noktasında tabii ki ilk etapta negatif fiyatlama çok doğal. Burada da nereye düşebilir? Hani yatırımcının e, neler yapması lazım noktasında bir, birkaç alternatif senaryo en azından üretelim dedik. Bakın fiyatlamada en son yükselen dipleri birleştirdiğimiz zaman yükselen trend olarak bakarsak yetmiş yedi lira seksen kuruş seviyesi dip noktası. Bugün de tam buradan reaksiyon verdi. Tutunmaya çalıştı. Eğer burada kırılırsa bu güçlü hareketin başladığı seviyeye kadar tekrar inme durumunda altmış liraya kadar da gevşeyebilir. Ancak yine söylüyorum. Şimdi bu şirket zaten talep gören bir şirket. Yeni sahibi illaki burayla alakalı bir tasarrufu var ki burayı almak istiyor. Ondan dolayı bu düşüş süreci aslında bu şirket için ileriye dönük. Hani şirketi tabii incelemek, e, bu adamlar aldı burayı da ne yapmak istiyor? Acaba yeni ihaleler, yeni pazarlar, yeni girişimler içerisinde mi girecek? Bunları takip ettikten sonra eğer pozitif bir hikaye çıkarsa bu bölge, bu kriz aslında yatırımcı için, hiç almamış olan yatırımcı için bir alım fırsatı da olabilir. Elinde olanlar için ise tabii ki bu fiyatlardan satmak mantıklı değil. altmış liranın altına inmediği sürece bence çok ciddi bir sıkıntı yok. Zaten hisse fiyatı buralardan gelmişti. Tekrar buralarda bir dip çalışması yapıp sürecin pozitife evrilmesi sonrasında, yani Can grubun elindeki hisselerin artık e, mevcuttaki ortaklardan birine geçmesi durumunda ya da yeni bir oyuncu girmesi durumunda hisse tekrardan toparlayacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Ama tabii ki yaşanan olay kötü bir olay yani.
Teşekkür ediyorum. Geliyorum SASA ve Hektaş'a. Bu iki hisse ile ilgili on altı Ağustos'taki yayınımızda yüzde yüzlük bir tepki hareketi beklediğini söylemiş ve bu yükselişin bir rally değil, sadece düşüşün yükseliş tepkisi olduğunu belirtmiştim. SASA ve Hektaş'ta tam olarak böyle bir durumla karşılaştık. SASA'da yüzde yüzlük, Hektaş'ta da yüzde seksen ikilik bir yükseliş geldi ve ardından e, düşüş devam etti.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
SASA ve Hektaş tabii yatırımcının çok sıkıntı yaşadığı şirketler son iki yılda. Ondan öncesinde müthiş paralar kazandırdı. Şimdi bunu da her zaman hatırlatmak lazım yani. Zaten şöyle düşünün. Yani bir sektör, bir hisse senedi dört yıl, beş yıl müthiş para kazandırdıysa illaki sonunda kötü sezon yaşanacak. Yani bu dramatik düşüş muhakkak yaşanacak. Çünkü hiçbir şey sürekli değerlenmez. Yani altında bile iki bin on bir ile iki bin on sekiz arasında bir baksınlar. Altın fiyatları ons olarak nerelerden nerelere düşmüş. Şimdi bunlar normal şeyler ama tabii yatırımcı için zor süreç. Burada bizim tabii dikkat çektiğimiz olay şuydu. Dipten yüzde yüz yapabilir. Hani harekete bizim analiz yaptığımız yerden itibaren değil, dipten bakmalar lazım. Sasa'da güçlü bir yükseliş oldu. Şimdi Sasa'nın düşüşündeki ana sebep şu. O zaman da yükselir derken bizim kendi katıl grubumuzda da tam üç on beş liralardaydı galiba. Hatırlamıyorum net olarak ama M S C I'den çıkış süreci vardı. M S C I'de yabancı fon gibi düşün. Yabancı fonun bir endeksi var. Elinde bir Türkiye için ayırmış olduğu fon miktarı var. Diyor ki hangi şirketlere yatırım yapalım? Orada belirlemiş olduğu hisselere yatırım yapıyor. Daha sonra işler olumsuza gitti ya da beklendiklerini göremediler. Listeden çıkarıyorlar. Listeden çıkarınca orada satın aldıkları payları satıyorlar. Bu da ne yapıyor? Ekstra hisseye bir satış baskısı oluşturuyor. M S C I endeksinden çıkacağı tarihte hissede müthiş bir yükseliş başladı. üç on beşli fiyatlar. O zaman da bizim yorumumuz şöyle olmuştu. Bu adamlar tutup da tarihi dibinde, yani tarihi dibinde derken son iki yıllık fiyatlamanın en dibinde bu kadar altmış milyon dolarlık malı niye çıksınlar? Yani burada spekülatif bir hareketlilikle yukarı doğru çekmeler lazım. Bu da bizim o beklediğimiz dipten yüzde yüzlük yükselişi tetikleyebilir. O beklediğimiz yükseliş böyle gelebilir diye düşünmüştük. Nitekim öyle oldu. Ancak burada takaslarda ve aracı kurum dağılımlarında insanlar tabii bu analizleri çok bilmediklerinden dolayı farklı yöntemlerle kendilerini göstermeden hamleler yapabiliyorlar. Mesela yabancı buradan mal çıkacak. Sen direkt Bank of ya da Deutsche görsen, Citi görsen hemen dersin ki aa, yabancı mal çıkıyor. Ama ne yaptı mesela? Tacirler üzerinden yükselişin sonrasında hisselerini satmaya başladı.
Daha sonra sattı sattı sattı. Bu satışları ne yaptı? E, City'ye geçti. Ya da işte yabancı kurumun kendi takip etti, kendi işlem yaptığı aracı kuruma geçmiş oldu. Yani virmanladı. Satışlarını virmanladı. Burada illa o tarihte yapacak diye bir şey yok. O tarihte kendisi satışı o kuruma yapar. O kurum satışını yapar, bitirir. Onun için burada birçok kişinin yanılgısı şu oldu. Ha, demek yabancı burada hisseyi satmasına rağmen hisse düşmedi. O zaman bu hisse çok ciddi gider. Buradan birileri maliyetlendi bunu gibi bir durum oluştu. Halbuki iş öyle değildi. Şimdi bu satışlar herhalde bitti sayılır. Çünkü son dönemde tacirlerin o kadar satışı yok. Tacirler derken tacirler kurumu satmıyor. Tacirler kurumunu kullanaraktan o fon burada satış yaptı. Şu anda kırdığı bölge üç otuz dört bölgesiydi. Ee, yani şu anda o kırılımın tekabül eden destek noktası üç otuz dört gözüküyor. Bu bölgelerde biraz daha dip çalışması yapabilirse, tepki reaksiyonları alabilirse tekrar bir geri dönüş yapar. Çünkü uzun zaman sonra buradaki bu sıkışma kırıldı ve yukarı doğru bir reaksiyon gösterdik. Tekrar bunun altına inmesini şu anda beklemiyorum ben. Çünkü ciddi anlamda yatırımlar açıkladı. Önemli yatırımlar, gelişmeler olacak bu şirkette. Ama uzun vadede karşılığını alabileceğiniz yatırımlar. Eğer olur da bu hisse tekrar yükselen dip yapar, yani bir önceki dibin üzerinde bir dip yapar ve dönüş yaparsa bu şirket tekrar altı altı buçuk seviyesine kadar bir tur daha gidebilir. Ancak şimdi bu kadar hisse satıldıysa, piyasaya tekrar dağıldıysa bunun yine toparlanması zaman alabilir. Bu açıdan yatırımcı için yine zorlu bir süreç var diyebiliriz. Hektaş şirketine gelince hani Hektaş'ta da benzer durum oldu ama burada M S I endeksiyle alakalı bir durum yok. Tamamen e, birileri en dipte olduğu için aldılar, düşen kırıldı. Hatta Sasa'dan önce başladı burada hareket. Burada da yaklaşık yüzde seksen yüzde doksan arasında bir marj oluştu ve aynı şekilde burada da düşüş başladı. Zaten biz bu iki hissenin genel olarak hareketlerini ekürü hareket olarak görüyoruz. Birbirine çok yakın hareketler yapıyorlar. Hektaş hissesinde de hani üç on dört seviyesi birazcık daha mesafe var gibi gözüküyor ama belki yatay desteğe kadar gelir. Yani üç on dört, üç yirmi, üç elli, üç kırk. Yani bu üç elli ile üç arasında bir bölgede yine bir dip çalışması yapıp yavaş yavaş yukarı doğru tekrar reaksiyon vermesini bekliyorum. Tabii bu reaksiyon vermesi durumu yine endeksin bu haftaki yönün netleşmesiyle birlikte olabilir. Eğer pazartesi günü mahkeme kararı pozitif olursa piyasa için, piyasada bunu güçlü bir şekilde karşılarsa Hektaş ve Sasa da bu destek bölgelerinden güzel reaksiyonlar yine verebilirler.
Teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Son olarak burada analiz yapmış olduğumuz hisse senetlerini bir öneri olarak almayın. Çok konuşulan, insanların merak ettiği, gündeme fazla gelmiş hisse senetlerini biraz konuşuyoruz. Yoksa buralarda bir fırsat var vesaire diye değil. Bunun dışında son iki haftadır katıl grubunda da çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Özellikle böyle WhatsApp grupları, Telegram grupları falan sürekli hisseler, hisseler önerirler. Bizim daha çok yaptığımız mentörlük olduğundan dolayı para kazanmaktan da önemli olan bir şey var. Parayı korumak. Bu iki hafta içerisinde ciddi düzeltmelerin olabileceğini, nakit miktarımızın arttır-, arttırmamız gerektiğini ve hisselerde düşüş olduğu zaman diplerden tekrardan toparlayabileceğimizi defaatle konuştuk. Sebepleriyle izah ettik. Teknik olarak nerelere gelebileceğini konuştuk. Şöyle sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Mesela son iki haftada ne kadar kaybettiniz? Evet, kazanmak güzel bir şey ama kaybettiren dönemde de kenara çekilebilmek çok önemli bir şey. Yine tekrar hatırlatıyorum. Eğer bu tarz bir mentörlüğe ihtiyaç duyuyorsanız muhakkak sizleri aramızda bekliyoruz, görmek istiyoruz. Yakın zamanda da Eylül ayın sonuna doğru katıl yayındaki arkadaşlarla birlikte bir buluşma yapacağız. Aramıza katılırsanız bu buluşmaya da gelme şansı bulursunuz. Böylelikle yüz yüze de yine tanışmış olur ve güzel muhabbetler yaparız, piyasalardan konuşuruz. Evet, bu haftalık da bu kadar. Eğer bu yayınları beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve çevrenizde borsa ile ilgilenen arkadaşlar varsa hani doğru bilgiyi doğru kaynaktan almaları adına, yani siz fayda görüyorsanız onların da faydası, fayda görmesi adına bunları, bu videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.